Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Keloglan Kara Vezir'in peşinde oynayacağız. Devam ediyoruz serimize. İnşallah güzel olur. Tamamdır dedem, toparladım teleportu. Aferin oğlum. Haydi şimdi kurtar arkadaşlarını. Sen merak etme dede. Şimdi gidiyorum. Arkadaşlar en son Keloğlan'ın arkadaşlarını kurtaracaktık. Şimdi Keloğlan'ın arkadaşlarını kurtaracağız arkadaşlar. Burada kalmıştık. Hiç oynamadım ta. Yani videoyu çektikten sonra oynamadım. Sizle beraber oynamak istedim. Ay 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 ay. Ben burayı hatırlıyorum ya. Ben burayı yüzyıllarca geçememiştim herhalde. Evet, başımıza bir şeyler düşecekti. Kötü olacak. Ay dedim ya. Yarasalar. Yarasa. Git bırak bizi, sal yarasacık. Çok atlama arkadaş. Kuyu var, kuyuya değerse ölüyoruz herhalde. Anam. Kafama düştü. Bir tane daha var bence. Abi ben göremiyorum ki. Tüm şeyler kafama düşüyor lan. Zıplayayım bakayım var mı? Zorlayıcı durumlar altında yaşıyorum. Oo. Aa! Aa! <laughs> Beyler böyle olmaz bak. Al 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 al, can can ver can. Gel gel gel. Yarasa git. Kötü yarasa. Ne abi, nasıl görmedim onu ya? Rol. Şunlardan nefret ettim ya. İnşallah geçeriz. Lan üstüne niye atlıyorsun?
Gel gel. Gelsene be. Beyler ya ben niye böyle zorlanıyorum ya? Lan! Koşmadı orada ya. Geri dönmek falan olmasın abi. Olmuyor, olmayacaktı herhalde. Lan niye zıplamıyorsun? Beyler bir dakika. Arkadaşlar buraya geçtik. Açıklamaya baktım yok. Haydi hemen çıkalım buradan. Diğerlerini kurtarmam lazım. Diğerleri mi? Onlar da mı? Arkadaşlarını kurtaracağız şimdi. Arkadaşlar bu kızı kurtardık. Şimdi diğer arkadaşlarını kurtaracağız. Sanırım burada karayı kurtarmamız gerekiyor. Burayı kapıyı açmak için anahtar lazım. Bu taraflarda iyiyim. Orayı 2 saat geçemedim. O yüzden kayıtı durdurdum hatta. Anahtarı aldık. Tamam, son anda. Orası kırılıyor. Bir tane anahtar mı? Kanka. Bu taraftan anahtarı alacağız. Tamam, az kaldı. Tak geçiyoruz. Halat. Koş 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 koş. Tamam, az kaldı. 5 tane canım olmuş. Oo. Hayır ya. Abi ne oluyor? Hemen atla. Tamam, az kaldı. Karayı kurtardık.
Oh be, dünya var. Çok teşekkürler Keloğlan. Dur bakayım, diğerleri nerede? Köye geri döndüğümüzde her şeyi açıklayacağım dostum dedi Keloğlan. Ama şimdi çabuk olup buradan çıkalım. Arkadaşlar bu bölümde diğer iki zaman gelecek. Like atıp beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.